Bu sorulardan biri nazar olayı. Onun üzerine fazla düşmedik ama düşeceğiz. Kısa geçeyim yine. Nazar olayı hemen hemen herkeste vardır. Ancak bu nazar enerjisi fesatlık enerjisidir. Kıskançlık enerjisidir. Negatif enerjidir. İnsanda rahmani enerji olduğu gibi bu kıskançlıktan, fesatlıktan, intikamdan duyan bu enerji rahmani enerji olmuyor, şeytani enerjiye dönüşüyor. Yani negatif enerjiye dönüşüyor. Kişi kem göz deniyor. Bakarsa Peygamberimize böyle nazar ettiler. Birçok İslam tarihini okuyanlar, Peygamberimizin hayatını okuyanlar bunu biliyor. Yahudi kadını nazarla Peygamberimize bakıp öldürtmek istediler. Nazar eden fesatlık, kıskançlık gözlerden izotoplar çıkar. Bu izotopların şekli değişiktir. Bazen iğne gibi olur. Bazen topuz gibi yuvarlak, dikenli dikenli gibi olur. Değişik şekilleri vardır onun. İzotop deniyor bunlara. O şekilde baktığı zaman beyninden enerji, tüm ve enerjileri kirlenerek silah gibi bakan insana gider. O insan zayıf bulursa, zayıf auralarında günahkarsa çok onu çarpar. Değilse sağa göklere gider, kabul etmez. Beddua da öyledir aynı şey. Beddua da nazar enerjisidir. Göklere gider kabul etmez. Sağa sola gider kabul etmez. Yere girer, yere döner kabul etmez. O zaman kimi beddua ettiysen, nazar ettiysen ona doğru gider. O bunu hak etmiyorsa vücudunda çatlak yoktur. Aurası güçlüdür. Onun içine giremez. Mesela bizde beddua etti. Bizim ilgimiz yok. Auramız güçlü. Ne yapacak? En son bize gelecek. Baktı giremiyor. Bu sefer sahibine dönecek. Onun için ettiğini buldu. Kazdığı kuyuya düştü denir. Peygamberimizin bu konuda bir hadisi var. Daha önce anlatmıştım. Yani kişi ne yaparsa kendini yapar oluyor. Kazdığı kuyuya düşer. Ektiğini biçer deniyor. O bakımdan kesinlikle kıskançlık olmasın. Birçok bebeklerimiz var. Bebeklerimiz henüz aurası, yani çakraları tam çalışmadı, aurası güçlenmemiştir. Biraz da 40'ına kadar zor güçlenir. Bunları herkese göstermeyin. Herkesin nazarı değer. Çok zayıfken. Kimisi azdır, kimisi çok.
Anasının bile nazar değer. Bir sorduk dernekte bir gün. Bir çok güzel bir çocuk vardı. Yemyeşil gözleri var. O kadar ki melek sanırsın yani. Böyle güzellik. Yemyeşil gözleri var çocuğun. Ama devamlı ağlıyor, nazar değiyor. Devamlı ağlıyor, bana getirdiler. Baktım hakikaten. Bismillahirrahmanirrahim dedim, böyle yaptım. Benim yanıma geldi ettim. Başladı gülmeye. Sanki melek. Melek çocuğu yani. Açıkçası. Dedim ki bunu kimseye gösterme. Hatta sen de dedim gözlük tak çocuğuna bakarken anasına. Kesinlikle gözlükle bakacaksın. Kimseye de göstermeyeceksin. Çünkü gözlük nazarı engelliyor. Çıplak gözle gidiyor izotop gibi. Gözlük oldu mu onu engelliyor. Sorduk dernekte yüzlerce insan var. Burada da bu bebeğe nazar değmeyecek insan var mı dedik. Hayır dediler. Herkesi burada nazar değer, üstad hariç dediler. Ha. Çünkü o bebeğin aurası daha iyice oluşmamış olduğu için mutlaka herkese kirli enerji var. Anasının bile nazarı değer dediler. Anası bile dediler, her gün üzerine 8 ayet kürsü okusun, kendi çocuğuna bakarken de gözlük taksın dediler. Ona süre verdiler. En az dediler, 6 ay buna başkası bakmayacak çıplak gözle dediler. Bakacak insan bir gözlük bulundursun, yani güneş gözlüğü, onunla taksın, ona baksın dediler. İlla akrabalar görmek istiyorsa dediler. Bakın. Bir süre sonra tabii çocuğun aurası güçlendi, tamam dedikten sonra da herkese değilse de akrabaları bakmaya başlıyor. Gören de maşallah diyecek. Maşallah demese yine olmaz. Evet. O bakımdan nazar olayı çok önemlidir. Ha, bunun aksine çıkarıp şefkatle baktığımız zaman biz ara sıra diyoruz ki size fotoğrafınızı, hasta olan kardeşlerimizin fotoğrafını bir bakalım diyoruz ya hani. Oraya bakıyoruz, biz ona sevgiyle, merhametle baktığımız için bizden ona şifa enerjisi gidiyor. Rahmani enerji gidiyor. Biyo enerji gidiyor. Yaşam enerjisi gidiyor. Altın enerji var, o gidiyor. O ona şifa oluyor, bakmak bile. Onun için derler ki evliyanın bakması bile, konuşması bile şifadır, duadır denir. Yanına yaklaşmak bile şifa verir. Uzaktan baktığı zaman insanları öldüren, böyle nazar eden insanları biliyorum.
Nihan Atsız'ın bir kitabı okumuştum. Ruh Adam diye. Orada Ay Hatun denen bir bayan var. O kadar mükemmel bir bayan ki hem savaşçı hem hamarat hem bilim sahibi. Kimseden de korkmuyor. Bunu ele geçirmek için, bunun güzelliğini sahip olmak için duyduğu herkes bunu kaçırmak istiyor. Sanki bunun üzerine ordular geliyor. Bu kadın onlara bakarak hepsini kıvırıştırıp yatırıyor gözleriyle. Tabii onlar bunu öğrenince bu sefer kadının gözlerine bakmadan bu gluten geçirerek başına saldırıp yakalamak, kafasını gözlerini örtüp çuvalla bağlayıp öyle götürmek istiyorlar. Bazen Türk boyları da kahraman insanlar da buna dayanamıyor. Dışarıdan gelen bu saldırılara o bayana yardım ediyorlar. Kahramanca hayatlarını ortaya koyup o kadını kurtarıyorlar. Kahramanca hayatlarını ortaya koyup o zaman ne oldu? Öyle bir kahraman bir kişi var ki Ay Hatun'un gözüne bakmıyor, kafayı eğiyor. Ay Hatun onu çağırıyor, teşekkür ediyor. Kafayı eğiyor, buyur efendim diyor. Teşekkür ederim diyor. Kaldır diyor yüzünü, bak bana diyor. Aman efendim diyor, ben senin yüzüne nasıl bakarım? Senin yüzüne kim bakabilmiş ki ben bakayım diyor. Kaldır diyor kafanı. Benim sevdiklerime benim nazarım değmez. Sen yaralanmışsın. Ben senin yaralarını bakarak da dokunarak da tedavi ederim diyor. Ben bana düşmanlık yapanlara nazar ederim. Onlara geriye dönen yaptıkları çarpılır diyor. Sen bana kurtarmaya çalıştın. Hayatını koydun. Sana karşı büyük bir sevgim ve sempatim var. Korkma diyor. Kaldır kafanı. Tabii o yiğit kişi de kaldır ancak bakabiliyor. Diyor ki ben sevgiyle baktığım insanın nazarım değer mi? Ancak öfkelenirsem, beni öldürmek, kaçırmak isteyenler olursa onlara öfkelendiğim için diyor enerjim diyor nazar enerjisine dönüşüyor. Yoksa benim enerjim rahmani diyor. Dur diyor, yaralarını tedavi ederim. Yaralarını elini ısırıp elini dokunarak yaralarını tedavi ediyor. Böyle İslam velilerinden de var. Bedevi Hazretleri'nde bir kişi var. Onun yüzünü kimse görmemiş. Kim gördüyse ölmüş. O hep yüzü örtülü şeyle geçermiş. Meşhur duyulmuş, etrafında müritleri var. Ama o hep yüzü kapalı konuşur. Kimseye zarar olmasın diye. Öyle bir kahraman, kendine güvenen bir zat var ki diyor ki hayır ben senin yüzüne baksa dayanamazsın demiyor. Dayanamazsın. Efendim bakacağım. Öleceksem yüzüne bakıp da öleceğim.
Yüzüne bakıp ölüyor. Açıyor ha, bir ona ölüyor. Demek o zat enerjisini kontrol edemiyor. Sürekli bu enerji çıkabiliyor. İyi ve kötü enerji. Onun için o hiç kimseye yüzünü göstermiyor. Esasında gözdür, yüz diyorlar da gözünü göstermiyor. Hep örtülü geziyor. Tül arkasından bakıyor. Gözünü şeyle örterek gidiyor böyle, ağzını yüzünü. Yani nazar enerjisi çok müthiş bir enerjidir. Eski tarihlerde bu enerjiyi şey yapan insanlara vampir bile denir. Vampirlerde bu kirli enerji olduğu için insanları uzaktan bakışıyla kendine köle ederlermiş. Böyle hikayelerde vardır. Onu da anlatmış olduk bu Ramazan günde. Tabi dini konularda yanlış anlaşılmış çok şeyler var. Artık zamanı gelmiş geçiyor ama hala açıklanamayanlar var. Ama o bize düşmüyor. Biz ilim adamı değiliz. Onlar sanıyor ki sadece dini diploma alan, imamlık yapan, o konularda okullarda okumuş olan, diploması olan, namaz memurluğu yapmış olan yahut da yönetimde görev alan kişilere mahsus bir din sanıyor İslamiyet'i. Hayır. İslamiyet ve din bütün canlılara mahsus bir ilahi verilerdir, bilgilerdir. İnsanları ve canlıları, diğer varlıkları da uyarmak için Yüce Rab tarafından gönderilen peyderpey diyor bu halde bak, direkt değil. Peyderpey indirilen bilgilerdir. Uzayda bütün varlıkların bu şekilde Yüce Rab tarafından indirilmiş bilgileri var. Yalnız insanların ve dünyanın değil. Teşekkür ederim. Onun için onu da söylemiş olayım.